Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Boş vakitlerinizi keyifli ve iyi bir şekilde geçirmeniz için izlerken oldukça keyif alacağınız 3 iyi film derledim. Yaşam Şifresi. Afganistan'da özel bir göreve helikopter ile birlikte giderken kendini Amerika'da bir trenin içerisinde bulan Kaptan Coulter nasıl ve ne zaman bu trene bindiğini hatırlamaz haldedir. Coulter aniden paniğe kapılır ve kendini trendeki tuvalete atar. Coulter asıl şoku tuvalet aynasına kendine baktığında yaşar. Çünkü Coulter artık kendi yüzüne ve hatta kendi kişiliğine sahip değildir. Ve bir anda işine gitmekte olan bir okul öğretmeni oluvermiştir. Birkaç dakika içinde Coulter neler olduğunu kavrar ve kendini toplamaya çalışır. Coulter özel bir program sayesinde bir başka kişinin benliğine bürünebilmektedir. Bu özel program sayesinde o gün o saatte sadece ve sadece 8 dakikalığına bir öğretmen olan Coulter'ın görevi bu 8 dakika içinde aynı gün trene kimin bomba yerleştirdiğini bulmaktır. Sınav. Film tek mekanda geçiyor. 8 yetenekli aday gizemli ve güçlü bir şirkete girebilmek için son aşamaya gelmiştir. İçlerinden en iyisi hazırlanan sınavı geçerek işe başlayacaktır. Katılımcılar penceresiz bir odaya sokulur. Önlerinde bir kağıt ve kalem bulunan katılımcıların cevaplaması gereken sadece bir soru vardır. Yönetici tüm kuralları anlattıktan sonra odadan çıkar ve 80 dakikalık süre başlar. Fakat büyük bir sorun vardır. Ortada cevap verilebilecek bir soru yoktur. Yükseltme. Eşiyle birlikteyken acımasızca saldırıya uğrayan Gray Trace karısını saldırıda kaybeder ve kendi de belden aşağıya felç olur. Günün birinde bir milyarder mucitten bedenini geliştirecek deneysel bir tedavi teklifi alır. Tedavi için Trace'in bedenine STEM olarak adlandırılan yapay zeka implantı yerleştirilir. Tedaviyle insanüstü yetenekler kazanan Trace, karısını öldüren ve kendi hayatını mahveden kişilerden intikam almak için yola koyulur. Listemiz buraya kadardı. Filmler hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler.